Merhaba arkadaşlar. Bugün biyografi bölümümüzde bir buçuk yaşındaki oğluna Türk'ün düşmanlarını vasiyet olarak yazan ve Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur prensibini benimseyen Nihal Atsız'ın hayatıyla beraberiz. Videomuza geçmeden önce bu tür videoların devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Atsız'ın babası Gümüşhane'nin Midi köyünün Çiftçioğulları ailesinden Deniz Güverte Binbaşı Mehmet Nail Bey'dir. Annesi ise Trabzon'un Kadıoğulları ailesinden Deniz Yarbayı Osman Fevzi Bey'in kızı Fatma Zehra Hanım'dır. Atsız Mehmet Nail Bey'in ilk hanımından dünyaya gelmiştir. Mehmet Nail Bey'in ilk eşi olan Fatma Zehra Hanım'dan üç çocuğu olmuştur. Bunlar sırasıyla Hüseyin Nihal Atsız, Ahmet Necdet Saçar, Fatma Nezile Çiftçioğlu'dur. bin dokuz yüz otuz yılında ilk eşini damar sertliği yüzünden kaybeden Mehmet Nail Bey bin dokuz yüz otuz bir yılında yeniden evlenmiştir. İkinci eşinin adı da Fatma Zehra'dır. İkinci eşinden bin dokuz yüz otuz iki yılında Necla Çiftçioğlu adlı bir kızı olan Mehmet Nail Bey ikinci eşiyle de geçinememiş ve iki yıl sonra ayrılmıştır. İlk öğretimini Kadıköy'deki çeşitli okullarda, orta öğretimini Kadıköy ve İstanbul Sultaniyelerinde yani İstanbul Lisesi'nde yapmış. Buradan mezun olunca askeri tıbbiyeye yazılmıştır Atsız. Atsız bin dokuz yüz yirmi iki yılında askeri tıbbiyeye kaydolduğu çağlarda Türkçülük fikrinin etkisi altına girmeye başlamış. Ziya Gökalp'ın cenaze töreninin yapıldığı günün gecesi Türkçülük fikrine karşı olan öğrencilerle kavga ettiği için okul yönetimi tarafından cezalandırılmış ve daha sonra aralarında bir takım sorunlar yaşanan Arap asıllı Bağdatlı Mesut Süreyya Efendi yani bir teğmene selam vermediği gerekçesiyle üçüncü sınıf talebesiyken dört Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde askeri tıbbiyeden atılmıştır. Bu olaylardan sonra üç ay kadar Kabataş Erkek Lisesi'nde yardımcı öğretmenlik yapan Atsız, daha sonraları Deniz Yolları'nın Mahmut Şevket Paşa adlı vapurunda katip muavini olarak çalıştı ve bu vapurda İstanbul-Mersin arasında birkaç sefer yaptı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Yüksek Muallim Mektebi'ne kaydolan Atsız bir hafta sonra askere çağrıldı ve askerliğini yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi altı ile yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında İstanbul Taşkışla'da beşinci Piyade Alayı'nda er olarak yaptı.
Ahmet Naci adlı arkadaşı ile birlikte hazırladığı Anadolu'da Türklere Ait Yer İsimleri adlı makalenin Türkiyat Mecmuası'nda ikinci cildinde yayınlanması üzerine hocası Mehmet Fuat Köprülü'nün dikkatini çeken Atsız, bin dokuz yüz otuz yılında Edirneli Nazmi'nin divanı üzerinde mezuniyet çalışması yaptı. Mezuniyetten sonra Edebiyat Fakültesi dekanı olan hocası Profesör Doktor Mehmet Fuat Köprülü, Maarif Vekaletinde Atsız için girişimde bulunarak Yüksek Muallim Mektebi'nin öğrencisi olarak bitirdiği için liselerde yapılması gereken sekiz yıllık mecburi hizmetini affettirmiş ve yirmi beş Ocak bin dokuz yüz otuz bir'de Atsız'ı kendi asistanı olarak almıştır. Atsız yine bin dokuz yüz otuz bir yılında Darülfünun'un felsefe bölümünden mezun olan ilk eşi Mehpare Hanım ile evlenmiş ancak bin dokuz yüz otuz beş yılında ayrılmıştır. Atsız on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz bir'den yirmi beş Eylül bin dokuz yüz otuz iki tarihlerine kadar Atsız Mecmua'yı çıkarmaya başladı. Mehmet Fuat Köprülü, Zeki Velidi Toğan, Abdülkadir İnan gibi edebiyat ve tarih bilginlerinin içinde bulunduğu bir kadro ile yayın hayatına atılan bir Türkçü ve köycü dergi, devrim, ilim, fikir ve sanat alanında çok tesir yaratan Türkçü bir çığır açma, adeta Cumhuriyet devri Türkçülüğünün öncüsü olmuştur. on dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz iki'de Reşit Galip Maarif Vekili olmuştu. Kısa bir süre sonra da Mehmet Fuat Köprülü'nün dekanlıktan ayrılması üzerine Edebiyat Fakültesi dekanlığına vekaleten bakan Ali Muzaffer Bey asaleten tayin edilmiştir. Reşit Galip, Atsız Mecmua'nın on yedinci sayısındaki Darülfünun'un Kara, daha doğru bir tabirle yüz kızartacak listesi adlı makalesi nedeniyle Edebiyat Fakültesi dekanının baskı yaparak on üç Mart bin dokuz yüz otuz üç'te Atsız'ın üniversite asistanlığına son verilmiştir. Üniversite asistanlığından çıkarılan Atsız, Malatya Ortaokulu'nda Türkçe öğretmenliği olarak tayin edilmiş, Malatya'da kısa bir süre Türkçe öğretmenliği yapan Atsız, Edirne Lisesi Edebiyat öğretmenliğine tayin edilmiştir. Atsız'ın Edirne'deki edebiyat öğretmenliği de üç dört ay kadar kısa bir süre devam etmiştir. Atsız Edirne'deyken Atsız Mecmua'nın devamı maliyetinde aylık Türkçü dergi Orhun yayınlanmıştır. Orhun dergisi Türk Tarihi Kurumu tarafından çıkartılan ve listelerde ders kitabı olarak okutulan dört ciltlik tarih kitaplarının bulunduğunu iddia ettiği yanlışları ağır bir şekilde eleştirdiği için bakanlık emrine alınmıştır ve Orhun dergisinin dokuzuncu sayısında Bakanlar Kurulu kararı ile kapatılmıştır.
dokuz ay bakanlık emrinde kalan Atsız, dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Kasımpaşa'daki Deniz Gedikli Hazırlama Okulu'na Türkçe öğretmeni olarak tayin edilmiştir. Şubat bin dokuz yüz otuz altı tarihinde ikinci eşi olan Bedriye Hanım'la evlenen Atsız bu evlilikten dört Kasım bin dokuz yüz otuz altı tarihinde Yağmur Atsız ve on dört Temmuz bin dokuz yüz kırk altı tarihinde Buğra Atsız adlı iki oğlu olmuştur. Atsız ikinci eşi Bedriye Atsız'dan da bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde yollarını ayırmıştır. Atsız Kasımpaşa'daki Gedik Denizli Hazırlama Okulu'nun Türkçe öğretmeni olarak dört yıl kadar çalışmış ve daha sonrasında bu görevinden ihraç edilmiştir. Bunun üzerine Özel Yüce Ülke Lisesi'ne geçen Atsız burada iki yıl öğretmenlik yapmış, sonrasında yine özel bir lise olan Boğaziçi Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapmıştır. İkinci Dünya Savaşı sürerken Türkiye'de komünist faaliyetlerin arttığını düşünen Atsız, Orhun'un Mart bin dokuz yüz kırk dörtte yayınlanan on beşinci sayısında daha önce beş Ağustos bin dokuz yüz kırk iki tarihli meclis konuşmasında bizim için Türkçülük bir kan meselesi olduğu kadar ve lakal o kadar da bir vicdan ve kültür meselesidir diyen devrim başkanı Şükrü Saracoğlu'na hitaben bir açık mektup yayınlamıştır. Atsız, Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte yayınlanan on altıncı sayıda Şükrü Saraçoğlu'na hitaben ikinci açık mektubunu yayınlamış, Ahmet Cevdet Emre, Sabahattin Ali gibi birkaç kişinin Marksist faaliyetlerde bulunduklarını ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın komünistleri kolladığını ileri sürerek devrin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'i istifaya çağırmıştır. Bu ikinci açık mektup Türkçü çevreler içinde büyük bir galyana sebep olmuş, başta İstanbul ve Ankara olmak üzere birçok şehirde antikomünist gösterilere yol açtı. Bunun üzerine Hasan Ali Yücel yedi Nisan bin dokuz yüz kırk dörtte Atsız'ın Boğaziçi Lisesi'ndeki edebiyat öğretmenliğine son verdi. Orhun dergisinde Bakanlar Kurulu kararı ile yeniden kapatıldı. Sabahattin Ali'nin arkadaşı ve Atsız'ın da yakın arkadaşı olan Ankara Musiki Muallim Mektebi Müdürü Orhan Şefik Gökay'ı arabuluculuğuna rağmen dava açmak zorunda kalındı. Aleyhine dava açılan Atsız trenle Ankara'ya gitti ve Türkçü gençler tarafından istasyonda karşılanarak bir otelde misafir edildi. Hakaret davasının yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırk dört günü yapılan ilk oturumu olaylı geçmiş, bunun üzerine ikinci oturuma üniversite öğrencileri alınmamıştır. Bu yüzden de öğrenci gösterileri olmuş ve yüzlerce kişi tutuklanmıştır.
Davanın yapılan karar oturumunda Sabahattin Ali'ye vatan haini dediği için altı aya kadar mahkum edilen Atsız'ın cezası hakim tarafından milli tarih gerekçesiyle dört aya indirilmiş, dört aylık cezası ertelenmişti. Ancak Atsız cezasının ertelenmesine rağmen mahkemenin kapısından çıkarken tutuklanmıştır. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört törenlerinde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Atsız ve arkadaşlarını ağır şekilde eleştiren nutkunu söylemiş ve bu nutuk üzerinden Atsız ve otuz dört arkadaşı İstanbul bir numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılanmaya başlamıştır. Aralarında Alparslan Türkeş gibi subay, üniversite profesörü, öğretmen, doktor ve üniversite öğrencilerinin de bulunduğu sanıklar sorguya çekilmişti. Atsız dahil sanıklar daha sonra tabutluk diye adlandırılan hücrelerde işkence gördüklerini belirtmiştir. yedi Eylül bin dokuz yüz kırk dört günü yargılama başlamıştı. Dosyaya ırkçılık, Turancılık davası adı verilen ve haftada üç gün olmak üzere altmış beş oturumla devam eden mahkeme sonucu Atsız altı yıl beş ay hapse çarptırılmıştır. Ama Atsız bu kararı temyiz etmiş ve askeri Yargıtay bir numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi'nin kararını esasını bozdurmuş, böylece Atsız bir buçuk yıl kadar tutuklu kaldıktan sonra tahliye edilmiştir. Tekrardan beş Ağustos bin dokuz yüz kırk altı tarihinde iki numaralı Sıkıyönetim Mahkemesi'nden tutuksuz olarak başlayan ve Atsız arkadaşlarının davası, bu dava Kenan Ömer Hasan Ali Yücel davası adıyla tanınmıştır. yirmi dokuz oturumla devam eden mahkemede bütün sanıkların beraatine karar verilmiştir. Hatta bu dava ile ilgili Hayri Yıldırım tarafından Irkçılık, Turancılık Davası adında bir kitap yazılmıştır. Nisan bin dokuz yüz kırk yediden Temmuz bin dokuz yüz kırk dokuza kadar kendisine iş verilmeyen Atsız, Ekim bin dokuz yüz kırk beş, Temmuz bin dokuz yüz kırk dokuz tarihleri arasında geçinmek için kitaplarından bazılarını satmak zorunda kalmıştı. Atsız'ın sınıf arkadaşlarından Profesör Doktor Tahsin Banguoğlu, Milli Eğitim Bakanı olunca Atsız'ı Süleymaniye Kütüphanesi'ne uzman olarak tayin etmiştir. Atsız bir süre bu vazifede çalıştıktan sonra Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle Haydarpaşa Lisesi Edebiyat Öğretmenliğine tayin edilmiştir. Ankara Atatürk Lisesi'nde vermiş olduğu Türkiye'nin Kurtuluşu konumlu bu konferans üzerine Cumhuriyet Gazetesi Atsız'ın aleyhine haberler yayınladı.
Hakkında bakanlık tarafından soruşturma açılan Atsız'ın konuşmasının bilimsel olduğu tespit edildi. Fakat Atsız Haydarpaşa Lisesi'ndeki edebiyat öğretmenliği görevinden alındı ve yine Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki görevine tayin edildi. otuz bir Mayıs bin dokuz yüz elli iki tarihinden itibaren emekliliğini istedi. bir Nisan bin dokuz yüz altmış dokuz tarihine kadar Süleymaniye Kütüphanesi'nde çalışan Atsız'ın en uzun memuriyeti bu kütüphanedeki memurluğu olmuştur. Atsız Haftalık Orkun dergisinin başyazarlığını yaptı. bin dokuz yüz altmış ikide kurulan Türkçüler Derneği'nin genel başkanlığını üstlendi. bin dokuz yüz altmış dörtten ölümüne kadar Ötüken dergisini yayınladı. Devrin Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, Gaziantep'e giderken bir işçinin kendisine "İdareciler Araplara toprak veriyorlar, biz Türklere vermiyorlar" sözüne karşılık "Türk topraklarında yaşayan herkes Türktür" demiştir. Atsız bunun üzerine Ötüken'in Nisan bin dokuz yüz altmış ikide yayınlanan seri makalelerinde Marksistlerin doğu bölgelerinde gizli çalışmalarda bulunduklarını iddia etmişti. Bu makaleler hakkında savcılıkta soruşturma açılmış fakat Atsız'a hiçbir suçlamada bulunulmamıştı. Ancak bu yazılar üzerine Ankara sokaklarında Atsız aleyhine hazırlanmış, ayrıkçılık ilan eden bildiriler dağıtılmış ve aynı günlerde Adalet Partisi'nin Diyarbakır senatörlerinden birisi Senato kürsüsünde Atsız aleyhine ağır bir konuşma yapmıştır. Hasan Dinçer'in Adalet Bakanı olduğu dönemde bakanlık tahkikat açmış ve Atsız mahkemeye verilmiştir. Davanın devam ettiği altı yıl içerisinde muhtirası verilmiş ve arkasından sıkı yönetim ilan edilmiştir. Uzun duruşmalardan sonra mahkeme Ötüken'in sahibi Atsız'ı ve sorumlu yazı işleri müdürü Mustafa Kayabek'i on beşer ay hapse mahkum etmiştir. Mahkeme başkanının kararına katılmadığı ve iki birlik ekseriyle verilen bu karar temyiz edilince Yargıtay tarafından bozulmuştur. Fakat aynı mahkeme iki birlik kararda ısrar edince Yargıtay kararı onaylamıştır. Atsız ve Mustafa Kayabek tahliki karar isteğinde bulunmuşlar ancak bu istekleri mahkemece kabul edilmemiş, böylece mahkumiyet kararı verilmiştir. Kronik enfarktüs, yüksek tansiyon ve ağır romatizmadan rahatsız olduğu için Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde yatan Atsız'a Haydarpaşa Numune Hastanesi tarafından cezaevine konulamayacağı kaydı bulunan rapor verilmiştir. Ancak dört aylık bir rapor adli tıp tarafından kabul edilmemiş ve reviri olan cezaevinde kalabilir şeklinde değiştirilmiştir. Bunun üzerine infaz savcısı Atsız'ı evinden aldırarak Topbaşı cezaevine sevk etmiştir.
kırk kişilik adi suçlular koğuşuna konulan Atsız bir süre sonra reviri olan Sağmalcılar cezaevine nakledilmiştir. Atsız kesinleşen bir buçuk yıllık cezasını çekmek için hapse girince üniversite hocaları ve öğrencilerinden oluşan bir grup Cumhurbaşkanı'na başvurup Atsız'ın affını istemiştir. Atsız suç işlemediğini belirterek bizzat af talep etmediği halde dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk kendi yetkisini kullanarak Atsız'ın cezasını affetmiştir. Sağmalcılar cezaevinden tahliye edilen Atsız bir buçuk yıllık cezasının iki buçuk ay kadarını cezaevinde geçirmiştir. Mahmut Kemal İnal'ın tarifiyle atlıyı atından indirecek derecede şiddetli yazılar yazan Atsız ateşli ve keskin bir üsluba sahipti. Atsız bin dokuz yüz yetmiş beş yılının Kasım ayının ortalarında hasta olduğundan şüphelenmiş ancak yapılan muayeneye ve testler sonucunda bir hastalık bulunamamıştır. on Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş Çarşamba akşamı kalp krizi geçirmiş. Gelen doktor infarkt olduğunu anlayamamıştır. Nihal Atsız on bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş Perşembe akşamı saat sekizde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetmiştir. Kurban Bayramı'nın ilk günü olan on üç Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Kadıköy Osman Ağa Camii'nde kılınan ikindi namazına mütakiben Karacaahmet mezarlığına gömülmüştür. Osman Ağaca Camii'de cenaze namazı kılındıktan sonra imamın merhumu nasıl bilirdiniz sorusuna Fethi Gemikoğlu yüksek sesle bu musalla taşı Atsız kadar gerçek bir er kişi az görmüştür hoca efendi demiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.